2024 Paris Olimpiyatlarında eli cebinde atış pozuyla tüm dünyada gündem olan ve atıcılık dalında gümüş madalya kazanan Yusuf Dikeç, başarısının perde arkasını günaydın anlattı. Dünyanın her yerinden kendisine mesajlar geldiğini belirten Diket şöyle konuştu, Japonya'dan ülkemizde çok meşhur olduğum mesajlar aldı. Birinci olan sırf arkadaşım da birinci biz olduk ama en çok sen konuşuldun. Altın madalyayı biz mi aldık, siz mi aldınız, karıştırılmış gibi dedi. Bu kadar ilgi göreceğimi beklemiyordum. Olimpiyatlarda Türkiye'yi ilk defa atıcılık branşında gümüş madalya kazandı. Neler söylemek istersiniz? Evet, Cumhuriyet tarihinde ilk defa Türkiye atıcılık branşında böyle bir başarı kazandı. Gümüş madalya aldığım için çok mutluyum. 24 yıldır atıcılık sporuyla uğraşıyorum. Çok büyük emek, disiplin ve çalışmanın sonucu bu başarıyı kazandı. Atış yaparkenki pozunuz dünya basınında geniş yer buldu. Bu kadar konuşulacağını bekliyor muydunuz? Açıkçası bu pozu sükse olsun diye yapmadım. 24 yıldır bu sporu yapıyor. 5 Dünya, 4 Avrupa şampiyonamı. O yarışmalarda da aynı pozisyonda aynı şekilde atış yaptı. Vücudumu daha stabil ve dengede tutabilmek için elim cebimde atış yapıyor. Atış pozumun bu kadar konuşulacağını da hiç beklemiyordum. Ben de açıkçası çok şaşırdım. Yurt dışındaki arkadaşlarım da atış pozumun çok konuşulduğunu söyledi. İnanın beklemediğim bir şeydi. Japonya'dan ülkemizde çok meşhur oldun diye mesajlar geliyor. Sırbistan'da da aynı şekilde çok konuşuluyormuşum. Birinci olan Sırp arkadaşım bana mesaj attı, birinciliği biz aldık ama en çok sen konuşuluyorsun. Altın madalyayı biz mi aldık, siz mi aldınız karıştırılmış gibi dedi. 2024 Paris Olimpiyatlarına katılırken bu başarıyı kazanacağınızı düşünüyor muydunuz? Kesinlikle. Daha önce 4 defa daha olimpiyatlara katılmıştım. Dereceye girememiştim ama bu defa altın madalya alacağıma inanıyordum. 24 yılın emeği var. Haftanın 6 günü, günde 4 saat çalıştım. Çok emek verdim. 2023'te dünya ikincisi oldu. Şubat ayında Brezilya'daki Dünya Kupası yarışmasında birinci oldu. Münih'teki yarışmada da birinci oldu. Bir sporcu yarışmaya şansıyla, rızkıyla gider. Maalesef altın madalyayı ucundan kaçırdık. 2028'de altın madalyayı ülkeme kazandıracağıma inanıyorum.